Merhabalar, kaynaklarımızı temel alarak hazırladığımız bu analize hoş geldiniz. Şimdi bankalar hayatımızın tam merkezinde, değil mi? Ev alırken, iş kurarken, kısacası her anımızda onlarlayız. Peki, ya tüm bu görünen faydaların arkasında temel inançlarımızla, etik değerlerimizle çelişen bir yapı varsa? İşte bugün modern bankacılık sisteminin tam kalbindeki o hassas soruyu masaya yatırıyoruz. Bu sistem özünde riba, yani yasaklanmış olan faiz midir? İşte bütün meselenin düğümlendiği yer tam olarak burası. Bir yanda hayatımızı kolaylaştırdığına inandığımız bankalar var, diğer yanda ise ribaya dair kesin bir yasak. Bu ikisi aynı anda nasıl var olabilir ki? Finansal sistem dediğimiz yapı neredeyse tamamen kredi mekanizması üzerine kurulu. Eğer banka kredisi eşittir riba dersek, sanki bütün sistem çökecek, hayat duracak gibi bir his var, değil mi? İşte bugün kaynaklarımızın yardımıyla bu derin çelişkiyi, bu kafa karışıklığını gidermeye çalışacağız. Hadi gelin bu düğümü çözmeye başlayalım. İlk adım görünenin bir adım ötesine geçip büyük resme bakmak. Yani bireysel olarak gördüğümüz o küçük faydaların aslında nasıl daha büyük bir sistemsel zararın bir parçası olabileceğini anlamamız lazım. İşte bu ilke analizimizin anahtarı, adeta pusulası. Kaynaklarımız bu prensibi alıp doğrudan bugünkü finansal sisteme uyguluyor. Diyorlar ki, tıpkı bazı zararlı alışkanlıklar gibi. Hani anlık bir keyif verir ama uzun vadede büyük bir yıkıma yol açar ya. İşte faiz sisteminin de bireye anlık bir fayda sağlayabileceğini, ancak toplumun geneline verdiği sistemsel zararın çok ama çok daha ağır bastığını iddia ediyorlar. Bu bakış açısı analizimizin temelini oluşturacak. Mesela Ahmet Bey'in ev sahibi olması gibi bireysel bir fayda aslında nasıl daha büyük bir soruna yol açıyor, gelin bir bakalım. Bankalar kısmi rezerv sistemiyle aslında kasalarında olmayan parayı kredi olarak piyasaya pompalıyor. Piyasaya sürülen bu devasa sanal para ev gibi sayısı sınırlı olan varlıklara hücum ediyor ve fiyatları akıl almaz seviyelere çıkarıyor. Sonuç ne peki? Kredi çekmeden ev almak neredeyse imkansız hale geliyor. Yani sistem önce sorunu, yani barınma krizini bizzat yaratıyor, sonra da kendisini bu sorunun tek çözümü olarak pazarlıyor. Peki bu bahsettiğimiz sistemsel zarar tam olarak nereden kaynaklanıyor? Cevap, paranın nasıl çalıştığı ve daha da önemlisi riskin nasıl yönetildiği ile ilgili. Şimdi meşru bir ticaret ile riba tabanlı kredi arasındaki o temel, o yapısal farkı inceleyelim. Risk paylaşılıyor mu yoksa bir tarafın üzerine mi yıkılıyor? Bütün mesele bu aslında. Kaynaklarımız iki temel modeli karşı karşıya koyuyor. Bir tarafta ortaklığa ve paylaşılan riske dayanan bey, yani meşru ticaret var. Diğer tarafta ise borca ve riskin tek tarafa transfer edildiği riba modeli var. Bakın, meşru ticarette kural çok basittir. Sermaye ve emek kârı da zararı da paylaşır. Birlikte bir yola çıkarlar, birlikte kazanır veya birlikte kaybederler.
İşte aradaki o dağlar kadar farkı burada görüyoruz. Riba modelinde, yani kredide, banka işin başarılı olup olmamasına, fabrikanın yanıp yanmamasına veya bir kriz çıkıp çıkmamasına zerre kadar aldırmaz. O her koşulda ana parasını ve faizini geri ister. Sermaye, üretimden ve gerçek ekonomiden tamamen koparak tüm riski ve yükü üreticinin yani girişimcinin sırtına yıkar. Sermaye üretimin ne acısını çekiyor ne de riskini alıyor. Ama kazancına gelince aslan payını istiyor. Kaynakların asalaklaşmış sermaye dediği yapı tam olarak budur. Kaynaklarımızdan gelen bu benzetme gerçekten çok çarpıcı. Kredi sisteminin nasıl önce sorunu yarattığını, örneğin ev fiyatlarını şişirerek insanları evsiz bırakması gibi ve sonra kendisini uzun vadeli borçlanma yoluyla tek çözüm olarak nasıl sunduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Önce sizi bir derde muhtaç bırakıyor, sonra bu muhtaçlık üzerinden kendisine garantili bir kazanç sistemi kuruyor. Peki, tüm bu analiz bizi nereye getiriyor? Çok kişisel, hepimizi ilgilendiren bir yere. Özellikle yüksek enflasyonlu ekonomilerde yaşayan herkes için çok can yakıcı bir ikileme. Peki ya kendi birikimleriniz? Emeğinizin değeri her gün gözünüzün önünde eriyip giderken ne yapmalısınız? İşte bu herhalde en can alıcı soru. Hiçbir şey yapmazsanız bir kayba uğruyorsunuz, emeğiniz, alın teriniz adeta çalınıyor. Ama bir şey yapmaya kalktığınızda da elinizdeki tek aracın az önce yerden yere vurduğumuz sistemin ta kendisi olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar zor bir durum, değil mi? Bu durum bizi çok hassas bir dengeyi analiz etmeye zorluyor.
İşte kaynaklarımız bu ayeti yol gösterici bir ilke, bir denge noktası olarak işaret ediyor. Bu ilke iki tane net kırmızı çizgi çizer. Birincisi, haksız kazanç elde etme, yani zulmetme. İkincisi ise haksız bir kayba uğratılmaya, yani zulme uğramaya da razı olma. Bu denge analizimizin tam merkezinde yer alıyor.
Asıl sorun sermaye veya ana para dediğimiz şeyi nasıl tanımladığımızda yatıyor. Sermaye sadece bir rakamdan mı ibarettir yoksa emeğinizin gerçek değeri yani satın alma gücü müdür? Düşünün, eğer bir ülkede yüksek enflasyon varsa o ülkenin ölçü birimi yani metresi sürekli kısalıyor demektir. Sadece rakamı korumak, değeri korumak anlamına gelmez. Gerçek ana para o paranın alım gücüdür. Hadi gelin basit bir hesap yapalım. Örnekte gördüğünüz gibi eğer bankadan aldığınız getiri oranı resmi enflasyon oranını aşmıyorsa sizin servetinizde veya satın alma gücünüzde reel yani gerçek bir artış olmamıştır. Alım gücünüz artmadıysa şişme veya haksız fazlalık olarak tanımlanan riba da gerçekleşmemiştir. Bu işlem kaynaklara göre bir haksız kazanç değil, bir değer koruma veya zarar telafisi işlemidir.
Peki, tüm bu bilgiler ışığında ne yapacağız? Analiz bizi basit bir evet ya da hayıra, siyah ya da beyaza götürmüyor. Bizi incelikli bir gri alana getiriyor. Ve bu gri alanı anlamak için sistemin kendisi ile sistemin içindeki bireyin durumunu birbirinden ayırmamız gerekiyor.
İşte o gri alan tam olarak burada ortaya çıkıyor. Olay şu: elinizdeki alet, yani banka sistemi, evet riba üzerine kurulu. Ama sizin niyetiniz bu aletle bir saldırı düzenlemek, yani haksız kazanç elde etmek değil, bir savunma yapmak. Niyetiniz başkasının sırtından zenginleşmek değil, kendi emeğinizin değerini sistemin yıkıcı etkisinden korumak. Yani en başta konuştuğumuz o ilke gereği zulme uğramamak.
Dolayısıyla can alıcı nokta sistemin doğasıyla o sistemin içindeki bireyin özel eylemi ve niyeti arasındaki ayrımdır. Evet, yapısal olarak riba düzeninin bir parçası olan bu işlem bireysel düzeyde bir zenginleşme veya sömürü amacı taşımadığı için en ağır riba kategorisine girmiyor, tefecilikle aynı kefeye konulamaz.
Peki pratik olarak ne yapmalı? Madem durum bu kadar karmaşık, en doğru yol hangisi? Kaynaklarımız birkaç yoldan bahsediyor. En berrak ve en temiz yol parayı o riba havuzundan tamamen çıkarıp reel varlıklara, yani altına, toprağa, üretime dönüştürmek. İkinci yol, risk ve karın paylaşıldığı gerçek ortaklıklar, yani bey modelini aramak ve kurmak. Ve eğer bu yollar kapalıysa, başka bir alternatif kalmadıysa bankayı sadece bir koruma aracı olarak görmek ve niyetinizi bu yönde tutmak.
Sonuç olarak bu analiz bize hap bir cevap vermiyor belki ama doğru soruları sormamız için bir düşünce çerçevesi sunuyor. Ve slayttaki bu son soru belki de her birimizin kendi finansal hayatı için cevaplaması gereken en temel sorudur. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.